Köprü durumda olacak olan iş güvenliği uzmanları
Türkiye İş Güvenliği Uzmanları ve İşyeri Hekimleri Topluluğu Genel Başkanı Levent Kavlak, hükümetten bir an önce yasal düzenleme yapıp oda altında toplanmak istediklerini söyledi.
bu hızla artan iş güvenliği uzmanları bir çatı altına almak adına biz bir topluluk kurmuş durumdayız ve bu topluluğumuzun ismi TÜİSAK'tır. TÜİSAK bundan yaklaşık bir yıl önce birkaç mühendis meslektaşımız tarafından ülkemizin mevcut iş sağlığı ve güvenlik konusu iyi değerlendirilen ve geleceğe yönelik öngörüleri yüksek olan meslektaş sayısı 18 bine ulaşan topluluğumuzun yönetimi Levent Kavlak ve Kaan Saka tarafından yapılmaktadır ve 50 değerli çalışma birimi üyesinin katkılarıyla ve 18 bin değerli bilim insanı üyelerimizin bilgi paylaşımlarıyla gerçekleştirilmektedir.
TÜİSAK Genel Başkanı Levent Kavlak, yasanın uygulamaya başlamasıyla devlet, işveren ve çalışan arasında köprü kurup iş kazalarının önlenmesinde gerekli bilimsel çalışmalar yapacak olan iş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimlerine büyük görevler düştüğünü belirtti.
Topluluğumuzun bir amacı vardır.
Başkanlığındaki tüisag topluluğunun 50'den fazla kurucu üye tarafından yönetildiğini belirten Levent Kavlak, İş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimleri topluluğu üye sayısı şu an 18 bini aşmış durumdadır dedi.
Biz 1 Ocak 2013 itibariyle yasanın ilk uygulamalarının başladığı alandaki tüm işletmelerdeki işverenlere önce insan için bilimsel çalışmalar başladı.
Kavlak, 6331 sayılı yasayı hayata geçiren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'e teşekkür ettiğini belirtti.
Çalışanlarımıza da özellikle bana bir şey olmaz diyen çalışır ve on binlerce mühendis, mimar ve teknik elemanda için iş istihdamı yaratılmıştır. Bu çalışmalarından dolayı Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Faruk Çelik'e çok teşekkür ediyoruz topluluk adına.
2010 yılında 7 bine yakın iş kazası meydana geldiğini belirten Kavlak, İş kazalarını en aza indirgeyerek geride öksüz çocuklar, dul kadınlar kalmaması için elimizden gelen tüm bilimsel çalışmalarla iş kazalarının ve meslek hastalıklarının önüne geçmeye çalışacağız dedi.
1 Ocak 2013 itibariyle yasanın ilk uygulamalarına başlanacak ve biz topluluk olarak binlerce iş güvenliği uzmanı uygun bir yola çıkaracağız. Toplumumuzdaki iş güvenliği, uzman, iş güvenliği, iş sağlığı.